Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz yine Batch Apex ile alakalı. Batch Apex yaparken bazı şeylere dikkat etmek gerekiyor. Bunlardan bir tanesi Database Stateful diye bir özellik var. Onunla alakalı bir çalışma yapacağız. Database Stateful ne işe yarar, neden kullanırız? Onunla alakalı yapacağımız çalışmayla kafalardaki soru işaretlerine çözüm bulmaya çalışacağız. Şöyle arkadaşlar, öncelikle normal bir batch Apex yapacağız. Daha sonra neden stateful eklenir, o kısmı anlatacağım. Öncelikle biz şöyle basit bir batch Apex yapalım. Biliyorsunuz batch Apex kalıp olarak kullanabilirsiniz demiştim. O yüzden şöyle bir class ismi yapıyorum. Batch Apex Stateful diye. Çünkü bugün konumuz stateful olacak. Stateful ile alakalı bir örnek yapacağız. Öncelikle dediğim gibi kalıbı kullanabilirsiniz. Kalıbı kullanmak istemezseniz tek tek yazabilirsiniz. İlk yapmanız gereken database.batchable class'ını implement yapmak. O yüzden implements bu şekilde yazmanız lazım. Database nokta batchable, şurada arkadaşlar bakın, batchable. Parantez içinde de, parantez değil de liste gibi düşünün. Bu şekilde bunun içine s object yazmanız, hangi object ile, yani sadece s object olması gerekmiyor. Account, contact şeklinde hangi object ile alakalı yapmak istiyorsanız oraya o object'in adını yazıyorsunuz ama genel bir şey istiyorsanız s object yazmanızda problem yok. Bu şekilde yapıyorduk. Genel olarak bu şekilde yapıyoruz. Şimdi birinci şeyimiz bu. Implement yapmak. İkinci şeyimiz Batch Apex'lerde biliyorsunuz 3 tane metot var. Bir tanesi start metodu, ikincisi execute metodu, üçüncüsü finish metodu. Biz start metoduyla başlayacağız. Aynı şekilde public database.query locator eklemeniz gerekiyor start metoduna. Çünkü database.query locator bizim SOQL'i istediğimiz tarza oluşturuyor. Biz string koyuyoruz. O string'i bizim istediğimiz şekliyle oluşturuyor. O yüzden public, daha sonra data type olarak database.query locator'ı girmeniz gerekiyor. Database nokta query locator'ı giriyorum. Görüyorsunuz burada var. Daha sonra start metodumuzu yazıyorum. Metodumuzun adı start metodu ve parametre olarak database.batchable context'i bütün metotların içine hem start hem finish hem de execute'un içine geçmeniz gerekiyor. O da bu şekilde database.batchable context. Onu yazmanız gerekiyor.
Şu şekilde ve buna bu bir değişken olduğu için değişkene bir değişken adı vermeniz gerekiyor. Ben genelde BC şeklinde bir değişken adı veriyorum. Bu bizim start metodumuz arkadaşlar. Start metodumuz bize return olarak database query locator yazmıştık. Bu tarzda bize bir return yapacak. Return olarak bize şunu veriyor. Database nokta get query locator metoduyla, get query locator metoduyla bize şunun içine yazacağımız herhangi bir string şeklinde tabi string'in içine yazacağımız query'yi bize liste olarak veriyor. O yüzden ben içine select id rating from account şeklinde yazıyorum. Benim amacım account'ın ratingini değiştirmek. Bu şekilde yazıyoruz. Ve bu burada bitiyor arkadaşlar. Start metodumuz bitiyor. İkinci olarak yapmanız gereken metodumuz public start metodundan sonra aynı şekilde public void execute metodunu oluşturmanız gerekiyor. Aynı şekilde arkadaşlar, yukarıda oluşturduğumuz gibi buradaki database batchable context'i bunun içine de geçiyorsunuz. Bunun dışında biz account listesi istediğimiz için bir liste oluşturmanız gerekiyor. İkinci parametre sizin hangi object, S object'li olabilir. Hangi object'le alakalı işlem yapmak istiyorsanız account, contact, opportunity ya da S object olarak yazabiliyorsunuz. Ben bunun içine AC list şeklinde bir account listesi geçiyorum. İki parametre alıyor arkadaşlar. Bir liste, bir de database.batchable context. Buradaki listemiz tamamen yukarıdan geliyor. Bağlantısı var. Kendi içine bir bağlantısı var. O otomatik onu yapıyor. Aslında şuradaki listemiz bunun karşılığı arkadaşlar. Bunun değeri diyebiliriz. Bu da bizim execute metodumuz. Burada kodları yazacağız arkadaşlar. Kodlar buraya yazılacak. Bir de en sonunda bizim üçüncü bir metodumuz var. O da aynı şekilde public void finish metodu. Neden finish metoduna ihtiyacımız var? Çünkü Batch Apex yaptığınız zaman parça parça yaptığı için en sonunda bütün parçalar bittiği zaman biz finish kısmında da istediğimiz kodları çalıştırabiliyoruz. Aynı şekilde database.batchable context'i bunun içine geçiyoruz. Bu da bizim finish metodumuz arkadaşlar. Burada biz tüm batch'ler bitince çalıştırmak istediğimiz kodları. Kodlar buraya yazılı diyelim. Buraya yazacağız.
En sonunda bütün batch'ler. Diyelim ki sizin 50 bin tane account'unuz var. 2000 2000 hepsini yapıyor ya da 200 200 yapıyor. Bir sürü parçalara bölüyor. Normalde 50 bin governor limitlerde 50 bin diye bir limit var. 50 bin limitini aştığınız zamanlarda Batch Apex kullanmanız gerekiyor. Batch Apex kullandığınız zaman 200-200 default olarak ya da 2000-2000 recordları alıp ratingini değiştirecek. Burada yüksek sayıda batch oluşabilir. O hepsi bittikten sonra, hepsini yaptıktan sonra bütün 50, diyelim ki 60 bin account'umuz var. Hepsinin rating değiştirdikten sonra finish'in içindeki kodlar çalışır. Ona dikkat edelim. Burada yazacağımız kodlar çalışacak. Şimdi burada bir mail de gönderebiliriz. Task oluşturabiliriz. Case oluşturabiliriz. Her şeyi yapabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Şimdi biz şunu yapacağız arkadaşlar. Öncelikle kodumuzu yapalım. Biz ne yapmaya çalışıyoruz? Biz şunu yapmaya çalışıyoruz. Benim yapmak istediğim şu. For loop yapıyorum. Yukarıdaki listemin içindeki bütün account'ların arkadaşlar, AC listen gelen bütün account'ların ratingini değiştirmek isteyeceğim. Eğer diyeceğim, eğer kullanabilirsiniz. Eğer bizim AC'nin ratingi eşit değil cold ise, cold değilse yani AC ratingin değeri cold değilse arkadaşlar, biz bunu ne yapalım? O zaman cold yapalım. Eğer değilse. Örnek, bir sadece bir örnek düşünün. Çok mantıklı olmayabilir. Biz AC nokta ratingi cold olarak eşitliyoruz. Bu şekilde bir çalışma yapacağız. Eğer cold değilse cold yapacağız. İstediğiniz yapın. İstediğiniz kodları kullanabilirsiniz. Problem değil. Benim burada yapmaya çalıştım. Yani direkt şey yapabilirsiniz. Hiç if kullanmadan bütün ratinglerimizi AC nokta ratingi hot yapabilirsiniz mesela. Hepsini hot yapabilirsiniz. Bu şekilde de olabilir. Hiç problem yok. Şimdi devam edelim. Bu şekilde bütün account'ları alacak, tek tek update yapacak. Ve diyelim ki biz en sonda şurada en son kısımda bir mail göndermek istiyoruz. Mail'e ekleyebilirsiniz ama ben şu anda mail göndermeyeceğim. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ben execute metodundan önce execute sorry, start metodundan önce, start metodu nerede başlıyor? Şurada başlıyor. Bir global variable tanımlayacağım. Kaç tane account update yapılmış, ben bunu öğrenmek istiyorum. Ne yapıyorum? En yukarıda public integer diye bir class variable ya da global variable diyebiliriz. Bir değişkeni eşitliyorum. Buna da record process adını veriyorum. Yani kaç tane record'um benim update oldu. İlk değerini 0 olarak işaretliyorum. İlk değeri 0. İlk başlangıçta bizim hiçbir account'umuz update olmadığı için kaç tane account'un update olduğunu görmek için oluşturduğum bu değişkenin ilk değerini 0 olarak işaretliyorum. Ve her update yaptığın zaman şurada ben ona bir değer vereceğim. Yukarıdaki records process'i ben burada aşağıda arkadaşlar plus equal 1 diyerek, plus equal 1 diyerek sürekli kendi değerini update yapacağım. Plus equal 1 ile hani sıfırsa 1 ekleyecek. Sonra ikinci işlemde 2 ekleyecek. Bu şekilde ben toplamda kaç tane account'u update yaptığını görmek istiyorum. Finish kısmında da bunun değerini, hani hepsi bittikten sonra değerini görmek istiyorum. O yüzden system nokta debug içine arkadaşlar ne yazıyorum? System debug içine ben şunu şuradaki değeri ekliyorum ve artı, yani mesela 450 450 accounts 450 diyelim ki hani 10 olsun. 10 accounts has been updated şeklinde bir mesaj almak istiyorum. Bunu da nerede yapıyorum? Finish kısmında yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada bizim beklentimiz ne? Benim diyelim ki bakalım kaç tane account'umuz var. Hemen kısa bir kod yazarak account sayımızı öğrenebiliriz. Buradan yapabileceğiniz gibi biliyorsunuz query'den de çok rahat yapabilirsiniz. Query'ye gelin arkadaşlar. Şöyle query editor'a select ID from account yazarsanız kaç tane account olduğunu çok rahatlıkla görebilirsiniz. Execute yapın. Bizim şu anda 31 tane account'umuz var. Ve bu account'ların hepsi şu anda hot olduğu için ben bunları değiştirmek istiyorum. Hepsini hot olmasın. Ya da bir şöyle yapalım. Kodlarımızı değiştirelim. Hepsi hot olduğu için ben bunları cold olarak değiştirmek istiyorum. Evet. Ben bu kodları çalıştırdığım zaman arkadaşlar ne yapacak? Benim beklentim şu. 31 tane account update yaptığı için record process değişkenim 0 olduğu için her update yaptığı zaman, yani benim loop 31 kere çalışacak. Her loop yaptığı zaman şuradaki değişken bir bir artacağı için benim beklentim en sonunda finish kısmında bütün accountlar update olduktan sonra 31 tane, yani 31 accounts has been updated şeklinde bir mesaj almak istiyorum. Yani bunu görmek istiyorum ben. Çalıştırdığım zaman bunu görmek istiyorum. Şimdi biz bunu çalıştıracağız. Çalıştıralım. Çalışırken şu şekilde yapabilirsiniz. Öncelikle class'ınızla alakalı bir object oluşturup, yeni bir instance oluşturup bu object'i kullanarak database nokta execute metodunu, database'in execute metodunu kullanarak execute batch metodu var. İçine de object'in adını koyduktan sonra çalıştırıyor arkadaşlar bu şekilde.
Siz batch'leri oluşturabilirsiniz. Bakın, çalıştırdım. Apex job'lara bakacağım şimdi. Toplamda kaç tane job oluşmuş onu görelim. Normalde 31 account'um var. Benim 200 200 yaptığı için bir tane olacak. Evet. Görüyorsunuz, toplamda bir tane yapmış. Eğer siz şöyle yapsaydınız, account'lar değişmiş mi ona bakacağım. Account'lar hepsi hot duruyor şu anda. Sanki bizim bir tane trigger'ımız var. Bunların hepsini hot yapıyor. Ben trigger'lara bakmak istiyorum. Olabiliyor. Böyle problemlerle karşılaşabilirsiniz. Önceden yaptığınız flow'lar olabilir, trigger'lar olabilir. Sizin değişiklik yapmanıza izin vermeyebilir ama şunu da unuttuk diye düşünüyorum. Update kısmını koymadık sanırım. Evet, şurada update yazmamız lazım. Update AC list yazmadığım için update yapmadı. Tekrar çalıştıracağım şimdi arkadaşlar. İsterseniz OBJA'dan sonra kaç tane rekor, her batch kaç record'tan oluşur onu belirleyebiliyorsunuz. Ben 10 diyeceğim. 10 dediğim zaman toplamda 4 tane batch yapacak. 10, 10, 10, 31 tane var. Sonuncusunda bir tane olacak. O şekilde 4 tane yapacak. İsterseniz bir bakalım toplamda kaç parçaya ayırıyor. Ona bakalım. Evet, şöyle şuradan görebilirsiniz. En son oluşturduğumuz toplamda 4 tane batch yaptı. Hepsi başarılı bir şekilde bitti. Biz şimdi accountlarımıza gidip hepsinin gold olup olmadığına bakıyoruz. Hepsi gold olmuş, gördüğünüz gibi çalıştı. Benim merak ettiğim şimdi bizim şuradaki record process'in değeri ne? Bakıyorum arkadaşlar, bizim debug only'yi açıyorum. Orada göstermiyor. Bir dakika. Tekrar çalıştıralım mı? Tekrar çalıştırıyorum. Normalde orada göstermesini istiyorum ama göstermiyor. Enteresan bir şekilde burada gelmiyor. Ben onu görmek istiyorum. Şuradaki mesajı görmek istiyorum. Onu nasıl görebiliriz? Ona bakalım. Evet, şurada yazıyor arkadaşlar, bakın. 0 account has been updated diyor. Open log'dan yaptım arkadaşlar. 0 account. Ama biz 31 tane account update yaptık. Neden yapmıyor? Çünkü her seferinde kendini yeniliyor. Her seferinde kendini yenildiği için ve batchler birbirinden alakasız olduğu için, birbirinden ayrı, bağımsız olduğu için bizim record process hiçbir zaman update olmuyor arkadaşlar. Her zaman buradaki ilk değerini saklıyor. Update olmuyor. Çünkü dediğim gibi batchler birbirinden ayrı ayrı çalışıyor. Ayrı ayrı çalıştığı için, bir bağlantı olmadığı için en son bittiklerinde benim şuradaki değişkenin değeri yine sıfır kalıyor. Ama siz şurada s object'ten sonra virgül database.stateful yazarsanız, stateful bu işe stateful yazarsanız, bakalım database.stateful Yazarsanız arkadaşlar, bizim batch, ayrı ayrı birbirinden bağımsız olarak düşündüğümüz batchler arasında bir ilişki kuruyor ve birbirleriyle alakalı sanki bir iletişim kuruyor. Bu iletişim sayesinde benim şuradaki değişken her account update olduktan sonra bu da değişiyor. Bu durumlarda biz stateful kullanıyoruz. Tekrar çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakın, çalıştırdım. Şimdi geliyorum, ben open log'a bakıyorum. Open log'daki mesajımıza bakacağız. Ne diyor? 31 account has been updated diyor. Bu sonucu alabilmek için sizin stateful kullanmanız gerekiyor. Eğer database.stateful kullanmazsanız bu sonucu alamazsınız. Yani her zaman sıfır kalır. Düşünün bakın, biz bir değişken oluşturduk. Bu değişkenin sürekli kendini update etmesi için 31 tane account, her account update olduğu zaman bir bir kendisini artırması için bağımsız batchler arasında bir ilişki kurmak için database.stateful'u kullanmanız gerekiyor. Eğer database.stateful'u kullanmazsanız her zaman sıfır kalır. Umarım bu şekilde faydalı bir video olmuştur. Database.stateful konusu umarım bu şekilde anlaşılır seviyede anlatmışımdır inşallah. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.